Karşınızdayım. Şu an e, Eco Clicker oynuyoruz. Eco Clicker değil oyunun adı ama e, bu buraya Eco Clicker yazmışlar adamlar. E, dün video atmadım diye bugün iki video gelecek büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle diyorum. E, çünkü gelmeyebilir. E, bu oyunda biz e, dünyayı kurtarıyoruz. Bakın bu e, oyunu ben e, içeriğinden indirdim. Koskoca yani her yer çöp. Ben bir video da, e, kirli yerleri göstersem, bir yazlığa git, bir yazlığımızı göstersem size arkadaşlar. Bunları biz insanlar yapıyoruz. Bizim adımız ne insan? Adımızı lekeliyoruz. Bu yüzden aga, o yüzden çevreyi kirletmeyin lan. Kirleten like atsın, abone olsun, umurumda bile değil. Yani çevre, yani böyle şeyler yapan adam değildir lan. Adam değildir lan. Vallahi adam değildir. Adamın ağası değildir. altı yüz elli beş liraya çıkardım burayı. Artık buradan altı yüz elli beş lira kazanıyorum. Ee, reklam girdi. Bir şuradan hemen oyunuma tekrar gireyim bir dakika. Eco Clicker'mış gerçekten oyunun adı. Daha önce başka bir ad olarak gözüküyordu. Herhalde reklamda başka bir ad koymuşlardır. Bence öyledir büyük ihtimalle. Play Games'e bağlanılıyor. Aga, Play Games'in vakti mi şimdi? Zaman mı şimdi Play Games'in? Bu zamanı. Zamanı aga. Ya oyundan ikide bir çıkmak zorunda kalıyorum. Reklam ne çok varmış ya bu oyunda. Ee, buradan ayrıca crate'ler, ka- kasalar alabiliyoruz. Buradan da bize bir şeyler çıkıyor. Upgrade. Gemlerle bunları upgrade yapıyoruz. Ee, bayağı bir işe yaradı bana oradan kazandığım şey. Çünkü buradan artık bayağı bir fazla kazanıyorum. Ben bir şöyle hepsini teker teker tıklayarak yapıyorum aga. Ee, oha. yedi milyon bir B ne aga? bir B ne? Yani ne değil ki? Hı?
Ee, bir kasa daha açabiliyor muyum ben buradan? Ee, ayrıca kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Parayla açılan hiç sandık yok arkadaşlar. Bu nasıl oyun ya? Parayla açılan sandık olmayan oyun mu varmış? Yani dünyanın en tuhaf şeyi be. En tuhaf. Böyle e, Draw Just'ın devamı da gelecek. E, oyunun adını söylememiştim. Ben e, daha önce videomda Draw Just'ın videosuydu o. Araba yapıyorduk o oyunda. E, o oyunu ben gerçekten sevdim. O oyunun devamı gel, gel, gelecek. Videoya beş like atsanız bile, like gelmese bile devamını getireceğim. Çünkü o, e, onu ben gerçekten sevdim o oyunu. doksan sekiz K'ya burada açıldı şimdi. Level dört. Level'la da gem alınıyor. Ya bu nasıl bir şey? Ya bekliyorsun, bekliyorsun, ne oldu? Ee, bir süre boyunca hızlı olma çıktı şimdi. Ne olacak ki bir süre boyunca daha hızlı kasınca? Ve beş liraya bu alanı buraya şey alınabiliyormuş. Oha. kırk dört K kazanıyorum buradan. Baya fazla. doksan o bir milyon liram olmuş. Hepsini ben buraya bastım. Buraya şurada gördüğünüz yer şura on altı K. Para abi. Para paradır abi. iki yüz altmış dört K kazanıyorum sadece. iki yüz altmış dört K. Çok az. Bu da bunu hızlı hala abi. Nereden hızlı ya diyeceğiniz de hızlı olmadığından hızlı değil. Galiba bunlar e, bu çizgi dolunca level atlıyor. Çünkü yoksa yine de alabiliyorum ben buradan yaprak. Yaprak dediğim çevre temizliği olarak ya. Yani ben bu oyunu gerçekten e, yapma amaçlarını beğendim. Güzelmiş. O, oyuna da ama ikide bir reklam giriyor abi. Düzeltin bunu. Ee, kanalımızın adını vereceğim. Bir sonraki videoyla Korku Oyunu Kankaları adını vereceğim abi. Ve gerçekten bir tıklık iş. Hiçbir şey olmuyor ya. Paranız eksilmiyor.
E, paranız eksilmiyor. Ama e, bin aboneden sonra dürüst dürüst söylüyorum. E, para kazanmaya başlıyorsunuz. Daha bin, ben bin abone değilim ve sizin paranızdan gitmiyor. Abone olun. E, korkanlar da gitsin kanal açsın, ayarlardan baksın. Para kazanma kısmına girip. Yani YouTube e, Stüdyo'dan bakılıyordu ona. Galiba YouTube Stüdyo'dan bakılıyordu ama ben buradan çok iyi para kazanıyorum abi. Hem de bayağı ucuz, ucuza yapıyorum upgrade'i. Ben buraya bayağı bir basayım şimdi. Ben buraya harcayacağım sadece. Buradan zaten hızlıca alıyorum parayı. Bak abi artık o. Buradan artıyor gelen para. Çok az kazanıyormuşum. bin sekiz yüz. Bu kadar para yani bu kadar az olmaz be. bir milyon, bir milyon lira yatırdım ya ben buraya. bir milyon. bir milyon. Ben şu an kaç level'ım? dört. Şurada balina yaşıyor, ne güzel. Çok tatlı yapmışlar balinayı. Bak şimdi yine gelecek. Niye gelmiyor? Balina ha. Bak abi. Çok tatlı. Aa, böyle ayrıca böyle yaparak da alınabiliyormuş yaprak. Böyle taktik var. Ben de şimdi bulduğum bulduğum da bayağı iyi oldu abi ama. Yani. Ben böyle biraz kasacağım. Ee, biraz diyorum da biraz bile olmayacak. Bayağı az bir süre kasacağım. Şöyle bir kez daha aldım iyi abi. Burası zaten hızlı geliyor yaprak. Ben biraz bunu bekleyeceğim. Ee, böyle yeni bir yer açıldı. Oraya bakacağım. Yeni bir kısım. Ee, Eco Clicker girdim. Bu oyunun açıl açılırken bir internet kötü oluyor. Bunu düzeltmeliler yani. Geç açılıyor. Play Games'e bağlanıyor diyor. Ben şu Play Games'i bir silerim de görürsün Play Games'i. Oo, buradan kazanıyoruz artık gem. Gem demek buradan kazanılıyormuş.
O güzel abi. Oha, az kazandı. Ama az kazanıyor ha. Öyle böyle bir az değil. Ee, buraya da gelen parayı buradan artması şeyin artma şeyini aldım. Bin bin artıyor. Buradan aa bir karakter al diyormuş. İki gem aldım. Şimdi bir dakika. Buradan bunlara da karakter alabiliyor mu? on level'da alınıyor galiba. Ya da daha fazla upgrade on level'da basılıyor, anlamadım. Şuraya da biraz basayım. Burada güzel olsun. Aa, burada iki x, iki x oluyormuş böyle bu parayla basınca, yaprakla basınca. Para diyorum ama alışmışım yani. Bir şey diyor bana. Her baştan başlayacağım diyor. Hmm. Cidden bas, baştan başladım. Ne işime yaradı ki bu? Ha, bu para şeyiyle başladım, iyi oldu ama bu. Başlamamışım öyle. Aa, araziler yeşil gözüküyor ama açmadım ben daha o arazilere. Yeşil gözükmeleri iyi ama. Temiz gözüküyor diğer araziler. Zehir var resmen üstünde. Bakın aga. Bak aga. Böyle bu, ben bu taktiği bulduğum iyi oldu. Şurayı satın alayım. Ee, video on dakika oldu. Ben bir, bir biraz da bir on, on üç dakikada falan bitiririm. Ya da direkt e, şu yedi bin beş yüzlük bölgeyi açıp. Şuradan biraz e, upgrade basacağım. Reklam ikide bir girmesin aga ya. Öf aga be ya. Öf. Gıcık oluyorum ya. Oyun zaten açılıncaya kadar video videonun sonu gelecek. Bugün videomuz bu kadar ve bay bay.